Oğlar selamünaleyküm, aleykümselam. Sabah saat sekiz. O on üç otuzda ders var. Fizik dersi. Çok yani cırto. Hoca bir şey anlatmıyor. İngilizce dersi Türkçe anlatıyor diyeyim. Öyle. Sırt antrenmanı yapacağız bugün. O şekil. Arabadayız. Isınmasını bekliyoruz. Ankamall McFit tesislerine tesislerinde kaslarımızı stres altına sokacağız. Sırt antrenman sonrası kardiyo yapar mıyım? Çok zor. Çünkü sabah kahvaltı yapmadım. Yani karbonhidrat çok az al, yani hiç almadım yani. İki gündür bayağı kahvaltı falan yapmıyorum yani sabah. Dün de koşuya çıktım. Ondan mütevellittir. Bugün kardiyo yapmam. Zaten okula falan gideceğiz. Çok da yorulmanın manası yok. on ikide okula gideceğim. Bir dersim on üç otuzda başlıyor. Diğer dersim beş kırk beşte başlıyor. Babacığım, ilk seneden de yapma baba ya. Bu kadar okulu sevmemezlik yapmayalım ya. Zor babacığım ya, zor. O şekil. Buradan da bir playlist'ten, ooo babacığım en sevdiğim şarkıdır şu aralar. <laughs> Oğlum ölürüz lan bu şarkıya. Vallahi ölürüz bu şarkıya. Oğlum bambaşka bir şarkı bu ya.